Hakikat iki ucun ortasında bir yerdedir. 1915 olayları soykırım olmadığı gibi Ermeniler bir facia yaşamamış da değildir. Ama maalesef karmaşık hakikatin görülmesi için ayrıntılı araştırmalar gereken bütün durumlarda uçlardaki basit sloganlar etkili olabiliyor. Ermenilerin yaşadığı faciaya soykırım demek de, faciaları görmemek de böyle basit, kestirme ön yargılardır, dolayısıyla yanlıştır. İlk görülmesi gereken Ermenilerin Osmanlı orta sınıfında ve devlet bürokrasisindeki ağırlıklı yerleriyle Osmanlı sistemine entegre olduklarıdır. Buna rağmen Ermeni milliyetçileri önlerindeki Sırp, Yunan ve Bulgar örneklerine özendiler. Onlar gibi silahlı isyanlarla Batı'nın müdahalesini sağlayarak devlet kurmak istediler. Birinci Dünya Savaşı'nı bunun için bir fırsat saydılar. Halbuki Balkan uluslarından farklı olarak Ermeniler hem entegre olmuşlardı hem talep ettikleri topraklarda nüfusları %20'yi geçmiyordu. Onun için sonuç herkes için Balkanlarda yaşananlardan daha feci oldu. İttihatçılar 1908'de Türk milliyetçiliği fikriyle değil, unsurların birliği fikriyle iktidarı ele aldılar. Ermeni komiteleriyle iç içeydiler. Ermeniler meclise girdiler, bakan oldular. Bürokrasideki yerleri daha da arttı. Fakat milliyetçilik fikri karşılıklı olarak gelişiyordu. Bu sırada Dünya Savaşı çıktı. Talat Paşa'nın başta Pastırmacıyan olmak üzere Ermeni milletvekilleriyle yaptığı görüşme, onların Osmanlı'ya karşı Rus ordusuyla işbirliği yapma fikrini değiştirmedi. Silahlı Ermeni gönüllü alayları Rus ordusuna katıldılar, cephe içerisinde, cephe gerisinde de çatıştılar. Bu konjonktürde Osmanlı ordusu Sarıkamış'ta erimiş, Rus ordusuna Erzurum ve Siirt-Van yolu açılmıştır. Süveyş'te kanal harekatı devam etmektedir. Çanakkale'de kan gövdeyi götürmekte, hükümet başkenti İstanbul'dan Bursa veya Konya'ya taşımayı düşünmektedir. İngilizler Bursa'dan Bağdat'a yürümekte, İtilaf donanması İskenderun'a asker çıkarmaya hazırlanmaktadır. Stratejileri Çanakkale geçilmezse Doğu Anadolu'yu alarak Rusya ile Akdeniz bağlantısını kurmaktır. Böyle bir hayat memat ortamında 1915 Mart'ında Van'da Ermeni isyanı çıktı. Korkunç bir Müslüman katliamının ardından 20 Nisan'da Aram Manukyan başkanlığında Van ve çevresinde Ermeni idaresi kuruldu. Rus ordusu bölgeyi işgal etti. Bu durumda hükümet tehcir uygulamasına ve tutuklamalara 23 Mayıs'ta başladı. 26 Mayıs'ta tehcir kanunu yayınlandı. Peki iç bölgelerdeki hatta İzmit'teki Ermeniler bile niye tehcir edildi? Cephanelikler bulunduğu için. Düşünün ki devlet ölüm kalım savaşındadır. 3 yıl önce Rumeli ve Kafkas coğrafyasıyla 500 bin Müslümanı kaybetmiştir. Hem kabaran duygular, hem yurtlarından sürülüp gelmiş Balkan ve Kafkas göçmenlerinin öfkesi, hem savaş halindeki devletin kontrol zaafları, hem yer yer organize saldırılar yüzünden tehcir sırasında Ermeniler çoluk çocuk dahil büyük facialar yaşadılar.
Dönemi yaşamış Ermeni yazarlardan Kapriel Serope Papazian 1934 yılında Boston'da yayınladığı Yanlış Yurtseverlik adlı kitabında aynen eğer Taşnak liderleri savaş sırasında daha ihtiyatlı davranmış olsalardı bu faciaların yaşanmayacağını yazmıştır. Tehcirin sebebi bir soykırım arzusu değildi. Sebep Osmanlı ölüm kalım savaşındayken Ermeni komitelerinin askeri faaliyetleriydi. Tehcir sırasında devlet görevlerindeki Ermeniler yerlerinde devam ediyordu üstelik. Nazi Almanya'sında yüksek devlet görevlisi Yahudiler düşünebilir misiniz? Ulu Orta, katliam lafı eden BDP'li Sırrı Sakık'a bir not. İstersen 1915'te bölgede neler olduğu konusunda Diyarbakırlı Ali Emiri Efendi'nin Vilayeti Şarkiye kitabıyla Kürt bilgesi Canip Yıldırım'ın Heves Bahçesi'nde adlı kitabını oku da ondan sonra konuş.
Sayın Çoban, şimdi tehcir bir göç ama o göç sırasında tabii binlerce Ermeni hayatını kaybetti. Ama hayatını kaybedişinin günümüzdeki gibi böyle uçakla veya modern araçlarla seyahat etmiyorlar. Dolayısıyla bunun da nedenleri var. Yani gerek salgın hastalıklar, gerek korumasız insanlar, oradan devam edecek olursak geriye dönmeden
45 bin kişi olduğu söyleniyor. Evet, tabii yani bir hüzün var mı yine? Var.
var.
Çünkü bu adı tehcir, yer değişikliği ya da bir toplum bir yerden bir yere zorunlu göç olsun.
Zorunlu göç.
Göç.
Taşınırken bir takım olumsuzluklar yaşanmış. Osmanlı'nın ve o günün toplumlarının genelde başvurduğu bir sistem bu.
Evet.
Yani Fransızlar burada, İngilizler burada, Ruslar burada, herkes yani savaşa çıkmış, işgal ettikleri yerlerdeki mevcut halkları bir başka yere taşıyarak, bizim Osmanlı'nın egemenliği altındaki toprakları işgal eden güçlere terk ettiğimizde oradaki insanları bu tarafa çekerek gibi o dönemde dama taşı gibi vatandaşlar bir yerden bir yere aslında sürülmüş.
Evet.
Yani bu şimdi bakıldığında böyle anormal bir durum gibi gözüküyor ama tabii yani o günün şartları değerlendirildiğinde bu kullanılan bir metot.
Amerikalılar da yapmış Japonya'da bunu.
Ancak bu metot Osmanlı'da kullanılırken biraz sıkıntılara neden olmuş. Çünkü Osmanlı'nın hep zayıf dönemlerinde bu azınlıklar işbirlikçiliğine varacak derecede, Osmanlı'yı arkadan vuracak derecede kafalarını kaldırmışlar.
Evet.
Çok ciddi anlamda.
Evet.
Dolayısıyla bunu normal bir halk gibi bakamamış. Yani oradaki o asker de bakmamış, işte yereldeki yönetici de bakmamış.
Evet.
Bakmazken tabii çok ciddi, işte hocam biraz önce saydı, yani ciddi bir silahlı militan güç var karşınızda. İşte sizin cephelerde savaşlarınız belli.
Taşınırken evet işte biraz önceki yazıda da belirtildiği gibi adı her ne kadar soykırım olmasa da bu bir hüzün yani.
Gerçek. Gerçek. Evet.
Bunu daha önce bu Dersim olaylarında da konuşmuştuk aslında, benzer hani iki halkı, topluluğu birbirine benzetmek için söylemiyorum ama olan olaylar anlamına da bakıldığında kontrolden çıkmış bir takım kontrolsüz güç var.
Tabii.
Orantısız güç var ya da. Ama yani tabii oradaki oran orantıyı siyasi iktidar belirlemiyor. Karşındaki halk belirliyor. Yani resmen devlete dikilmiş işte. Orada tabii sadece Van'da değil, Muş'ta, Bitlis'te, yani Erzurum'da o bölgede çok ciddi bir şekilde Ermeni katliamları var.
Tabii Erzurum'da. Evet.
Yani başlangıcı hocam ifade etti işte 600 yıl, 900 yıl değil. Yani sadece Malazgirt'e geldiğimizde biz burada Ermenilerle beraber o yaşam tarzı düşünüldüğünde doğru dürüst bir anormal durum olmamış. Tabii küçük ufak tefek çekişmeler, çatışmalar olmuşsa da 900 yıl beraber yaşamış bir halk var. Ta ki bunların bağımsızlık mücadelesine kadar. Evet. Büyük Ermenistan projesi biliyorsunuz işte hala günümüzde başımızı ağrıtan bir meseledir. Dolayısıyla işte bugünün Avrupa devletleri de işte Fransa, İngiltere vesaire falan gibi Amerika'nın da buradaki emelleri genelde buradaki azınlıklar üzerinden Osmanlı'nın o hakimiyetini azaltmak, gücünü azaltmak üzerine kurulmuş bir dış siyasetleri var. Bunu da o dönemde çok iyi kullanmışlar. İşte hamle kafirindir, hani Osmanlı'da böyle bakmış. Kafir hamle yapmış. Karşı bir hamle mutlaka gerekecek ama hani belki orada işte konuşulan işte kılıç artı Ermenileri kastetmiyoruz. Yani bunlar işte o taşnaklar vesaireler falan, hani oradan kurtulanlar değil. Bizim hüzünlü baktığımız taraf sadece suçsuz günahsız kesim. Tabii biz bunu hala bu devlet geleneğiyle işte bu hani mağrur Selçuklusun, Osmanlısın, işte Türkiye Cumhuriyeti'sin. O gelenekle baktığımızda biz hani hüzünlü geliyor bilmem ne falan ama bunlar hayatında gerçekleri yani. Bizi hep yok etmeye çalışmışlar. Bu coğrafyada, bu Mezopotamya'da en çok zulme uğrayan devlet, hani biraz da kalıcı olmamız münasebetiyle Selçuklu ve Osmanlı'dır.
Hedef.
Bütün dünyanın hedefi Selçuklu ve Osmanlı üzerine kurulmuştur.
Hedef.
Evet. Biz hüzünlerimizi hiç konuşamıyoruz. Biz kendimizi hiç savunamıyoruz. Hep başkaları geliyor, bunu konuşuyor. Biz onları hani kendimizi ifade etmek durumunda kalıyoruz. Bu yeni bir şey değil ki. Bu konuşulanlar bugün Fransa'da, geçen İsviçre'de ya da daha önce Fransa'da.
Balkanlardan milyonlarca insan göçüp geliyor. Bunu hiç dile almıyoruz. Bunu hiç gündeme taşımıyoruz.
Tabii geçen gün bir sinemaya da gittik işte bu Dedemin İnsanları diye bir Seyircilerimize de söylemiş olalım. Çok da güzel bir filmdi. Yerli bir sinema filmiydi. Orada Balkan'dan göçü ele almış. İşte buraya geliyorsunuz, bunlar Yunan tohumu diye Türkiye'de
Çok fazla.
Karşılıyorlar.
kabul görmeyen bir yapı var. Orada da Türk tohumu diye Yunanlar içerisinde kabul görmeyen bir yapıyı getirmiş beyaz perde.
Ve iki arada bir derede kalan bir katılım var.
Tabii yani biz bunu hiç ifade edememişiz.
Göçmenler var.
Ve zaman zaman tabii bir de özellikle bu 1915 işte 100. yıl biz 2023'ü kutlarken onlar da 2015 hazırlığı yapıyorlar. Yani çok ciddi anlamda Ermeni lobisi dünyada 2015 hazırlığı yapıyor.
Evet.
Biz resmi ideolojimiz değişmesine rağmen bu konudaki tavrımız hiç değişmemiş niyeyse.
Hocam döneceğiz. O bugüne geleceğiz. Oraya girmeyelim. Tarih sürecinden bahsedelim. Şimdi